Günaydın herkese. Ben Murat. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün <clears throat> gördüğünüz gibi yeni arabalarım geldi ve yeni evimdeyim. Ve karşımda Mercedes S beş yüz, yanında da Mercedes M, Mercedes hani B M W M dört Competition çıktı arkadaşlar. Şunları görüyor musunuz ya? Biri beyaz, biri kara, biri ak, biri kara arkadaşlar. Yalnız uf. Şimdi bunlarla birazcık geziye çıkacağım. Ve gezide ne yapacağım derseniz arkadaşlarımı alacağım okuldan, biliyorsunuz arkadaşlar okullar tatil olmaya yaklaştı, okullar kapanıyor. Ben de arkadaşlarımı alacağım, onlarla beraber birazcık dışarıda arkadaşlar takılacağız. Takılmadan önce gideceğim bakalım onlar ne yapmışlar, karnelerini almışlar mı? Çünkü ee, şey ben bugün gidemedim okula. <clears throat> Onları alacağım. Gidin ne yapıyorlarmış acaba? Ben başka okulda okuduğum için arkadaşlar onların okula gitmiyorum, evet. Benim okullarım arkadaşlarım başka okulda. Şuradaki okul arkadaşlar bildiğiniz gibi şurada Los Santos'un en büyük üniversitesi var. Ee, oo. Evet gelmişler. Arkadaşlar Shaggy, Chucky, Chucky değil, Chucky, Shaggy ve Dante ya Mercedes'ini almaya geldim bunları ama bakalım bunlar binecekler mi? Hadi oğlum mesaj lan. Chucky, Shaggy arkadaş, Shaggy gelmiyor. Gelsene Shaggy. Bak senin, senin için gittim ne güzel Mercedes aldım. He? Yepyeni sıfır ya, daha dün aldım bayiden. İstemiyor musun? Niye istemiyorsun? Allah Allah. Chucky, Chucky. Oğlum sen gel lan. Sen hızlı istiyorum dedim, bak sana S beş yüz dört matik aldım. Allah Allah. Dante bari sen gel oğlum, arkadan itiş direkt yaparız onunla. Bunun için niye gelmiyor? Niye gelmiyor ya? Hiçbiriniz gelmiyorsunuz. Vallahi hepinizi kırıldım bak şu anda. Ne, Tofaş mı istiyorsunuz? Ya arkadaşlar bunların Tofaş sevdalarından bıktım ya. Tofaş istiyorlarmış. İyi bari gidelim Tofaş alalım arkadaşlar. Yani böyle olmuyor. Bunlar gelmiyorlar. Gidelim bir tane Tofaş getirelim. Şu S beş yüze binilmez mi ya? Şuna bakar mısınız? Hadi gidelim o zaman bir tane Tofaş alalım. Ve Tofaş'la bunları edelim. Ben bir tane Tofaş biliyorum. Ee, sahilde çok güzel bir Tofaş satılıyor. O Tofaş'ı alacağım. Birazcık modifiye edeceğim. Çünkü Tofaşların biraz modifiye ihtiyacı oluyor. Fabrikadan çıktığı gibi kullanırsanız biraz sıkıntılı. Çünkü neden diyor derseniz onların şasileri, yayları, tekerlekleri, e, aerodinamiğinde filan sıkıntılar oluyor. Onları kendiniz düzeltirseniz aslında çok güzel, güzel bir araç olabilir. Hmm, nereden iniyorduk acaba? Sahile şu bayağı ilerideydi. Yok burası aynen. Allah oğlum. Lan de, direği devirdik lan. Arabaya hiçbir şey olmadı resmen. Bakar mısınız arkadaşlar? Vay. Neyse şuradan dönelim bari biz. Gidelim. Devam devam devam. Durmak yok, devam. Hadi bakalım. Kaputtaki yıldız da çok güzel arkadaşlar. Bu arada ben Tofaş almaya giderken siz kanala abone olursanız, videoya like atarsanız, kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hem tam ekranda izliyorsanız bile azıcık bilgisayardan izleyenler ekranı aşağıya kaydırdıklarında görecekler zaten abone olup like atma tuşunu. Hmm. Ah Tofaş orada ama benim bu arabayı park etmem lazım. İler akşam da gelir alırım buradan. Nereye park edelim? Şuraya park edelim aynen. Şu o arka burası pek tekin değil ama neyse.
Şöyle şuraya park etsek olur herhalde. Gölgeye park edelim de arabaya kuş, kuşlar falan bir şey yapmasınlar. Güneş yanığı olmasın araba. Güneşin altında kalmasın yani. Ee, şimdi güneş yanığı falan oluşursa arabanın değeri bayağı düşer. Biliyorsunuz ki araba, güneş yanıkları arabanın değerini bayağı düşürüyor. Çünkü güneş yanıkları arabanın o <clears throat> mikron değerlerini, mikron değerlerini aşındırıyor. Arabanın rengi çürüyor. Çürüdükten sonra tekrar şey yapmanız gerekiyor. Yani boyamanız falan gerekiyor. Bayağı sıkıntılı. Hmm, biz şöyle geçelim şuradan. Aynen. Vay arkadaşlar, işte araba budur ya. Ne diyorsun lan? Bak seni what the fuck. Arkadaşlar yanlış bana küfür ediyor ya. Oğlum sen kimsin lan? Arkadaşlar Allah Allah, çenesine vurdum bir tane. Ya bunlar böyle hak ediyor arkadaşlar. Geliyorlar herkese ahkam kesiyor, küfür ediyor falan, bunları dövmek lazım. <clears throat> Hadi bakalım Tofaş'a bindik. Egzozunu şimdi gidelim şöyle birazcık yanlayalım. Yanlamadan önce şimdi gidip bir şey yapmak lazım arkadaşlar arabayla. Ee, bir modifiye ettirmek lazım. Ah be. Ya. Arkadaşlar önünü vurduk arabanın. Neyse hiçbir sorun yok. Şimdi ama kaputta işlemli olarak gözükecek arkadaşlar. Hiç sorun yok. Şimdi gidip yaptırsak güzel olur arabayı. Oğlum ya bu arabalar niye bu kadar kayıyor? Neyse kaysın kaysın, biz drift yaparken lazım olur. Gidelim. Hız testi yapalım mı şöyle? Motoru baya güzel arkadaşlar. Bu araba modifiyeli zaten gördüğünüz gibi. Modifiyeli olduğu için aldım bunu. Çünkü stok Tofaşlar sıkıntılı dediğim gibi. Bunda daha da uğraşılmış, güzel hale getirilmiş. Ben o yüzden bu Tofaş'ı seviyorum. Hadi bakalım şuradan geçelim şöyle. Evet. Dönelim mi şuradan şöyle bir hoppa vay, işte budur ya, işte budur. Hadi bakalım gidiyorum. Baba şuradan dönebilir miyiz? İnşaattan geçelim mi? Ah be, geç kaldık ama neyse hiçbir sorun yok. Şuradan döne, dönsek de geçeriz. Şimdi inşaatın arasından yanlayarak geçeceğim. İzleyin beni, izleyin. Hoppa, selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi. Evet, onları birazcık <laughs> korkutmuş olabiliriz. Ama hiçbir sorun yok. Buradan geçeceğim. Allah abi çekil çekil abi çekil oğlum. Abi çekilsene ya. Abi çekil diyorum, çekilmiyor arkadaşlar. Ne bileyim ben de yoldan çektim. Aa, aman aman aman. Az kalsın taklaya geliyorduk ha. Bakar mısınız? Şimdi şuradan üçten ikiye taktım mı? Ama bak viraj geliyor arkadaşlar. Tam hızlanacağım böyle. üçten ikiye takıp nosu açıp oradan sonra sara sara gideceğim. Onun, ama viraj geliyor, gidemiyorum. Otobana çıkınca yaparız onu. Açılsam açıl dedim ve açıldı. Şimdi modifiye kısmına geldik. Hadi bakalım modifiye edelim. Geldim. Arkadaşlar ilk önce bir engine'e dokunalım.
Engine, E M S. Aynen. Ondan sonra brake'leri yapalım. Transmis-, transmission yapalım. Hızlanma şart. Ondan sonra armor korumayı fulle abi. Zaten araba korunaksız. Şöyle daha hangi renk yapsak? Blue yakışır mı arkadaşlar? Mavi yok, yakışmaz. Blue olmadı. Böyle ma sarı lacivert olmadı. Yeşil olur mu? Ha? Yeşil yok, yeşil ama sarı oldu. Yer, yarış, yarış sarısı oldu arkadaşlar. Yarış sarısı diye mi geçiyor bilmiyorum ama şöyle neon light'ları da takalım. Ondan sonra şöyle bir lime green koyalım. Vay vay vay. Ee, yok. Şöyle tamam. Ekstraları yok arabanın. Turbo zaten kendisi ekstra zaten arkadaşlar. Arabanın kendisi ekstra olduğu için daha ekstra ekleyemiyormuşuz yani. Olsun. Vay. Şuna bakar mısınız be? Xenon Light'ları da arkadaşlar red yaptım. Böyle kırmızı. Of of of. Hadi bakalım çıkalım ve gidelim. Dolaşalım böyle. O otuz dört F T elli sekiz bin Altura'nın arabası arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla. Biliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle Amerika'nın Los Santos sokaklarında birazcık dolaşmak vakti. Hadi yaklaşıyor. Oy, nasıl güçlenmiş lan araba? Şuna bakar mısınız? Anında iki yüz onu gördü oğlum. Ben bu arabayı iki yüz altmış da görürüm, üç yüz de görürüm herhalde. Şöyle gidelim. iki yüz yirmi ile dönebilir miyiz sizce? Ne diyorsun? O, al, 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 Allah. Neyse hiçbir sorun yok, hiçbir sorun yok, hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Çok güzel. Şöyle şuradan. Oba bak işte böyle. Şuradan da bir dönelim. Hadi bakalım aynen. Geldik arkadaşlar, geldik. Ama ben onlara bir sürpriz yapacağım. Şimdi izleyin beni. Arkadan gireceğim. Onların arkasından düt düt yaparak yanaşacağım ki korksunlar. Şu aradan girersem aynen olur olur. Dönelim buradan. Hoppa. Evet. Ya oğlum. Jesus mis deme lan. Arabam mis gibi araba işte. Gelmiş bana küfür ediyor. Arkadaşlar buradaki herkes hiç kimse beni sevmiyor ya. Vallahi ben mis gibi arabalar getiriyorum. Hiç kimse sevmiyor bu halk beni. Şimdi şuradan gelelim. Dü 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 dü. Oğlum gelin lan, atlayın atlayın. Arkadaşlar. Of. Şegi bindi. Dante'ye geliyor. Chucky'yi de atlayalım arkaya. Oo. Lan Şegi ne haber Şegi? Arkadaşlar Şegi'yi çok gülüyorum ben ya. Şegi'nin yüzüne bakar mısın? Chucky neredesin lan? Chucky. Oğlum neredesin?
Lan bu neyim lan? İyi öyle devam et.
Anam Chucky ne kadar sinirli ya.
Eee beklettiğimiz kadar ben şimdi sana bağırırım. Hmm, bağırmakta haksız mıyım arkadaşlar?
Allah doğrusun ne diyeyim. Ama siz de Mercedes'e binmediniz. Ben de gittim Tofaş buldum. Daha ne istiyorsun? Bir dakika müzik açacağım. Müzik müzik. Oh müziği de açtık arkadaşlar. Hadi bakalım. Turboyu da koyduk mu? Atata. Oy şöyle aradan girelim. Şimdi hayda. Allah arkadaşlar. Of. Yalnız araba. Ya ben böyle gidiş görmedim. Hayatımda böyle. Ah be arkadaşlar görmediniz görmediniz hiçbir sorun yok. Şimdi şu aradan E beşe çıkalım. E beşten arkadaşlar Böyle E beşten makas ata ata geçeceğiz arkadaşlar. Zaten otoban faresi değil aslında bu da. Otobanın peyniri arkadaşlar. Peynir diyelim biz buna. Hoppa. Allah az kalsın var ya. Kavgaya düşüyorduk. Şimdi şu aradan da geçersem. Hadi bakalım. Aman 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 aman. Aman hiçbir sorun yok, hiçbir sorun yok. Görmediniz, hiçbir şey olmadı. Şu aradan da şöyle dönersek. Şimdi yok, şu üçüne makas atabilir miyim? Şu üçlüye atarız bence, çok da güzel olur. Ve böyle geçtik. Yalnız bu Tofaş diğerlerine göre biraz daha büyük bir Tofaş. Farkında mısınız? Bakın jiple eşdeğer Tofaş gibi benziyor. Hoppa, buradan da geçtik mi şöyle. Aman aman oy. Lan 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 lan. Eyvah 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 arkadaşlar. Ah be. Ah tamam tamam, hiçbir sorun yok. Jantı sürtmedik mi sürece hiçbir sorun yok arkadaşlar. Şöyle ben şuradan aradan bir geçsem iyi olacak. Yalnız araba çok kaydı, çok kaydı, çok kaydı. Shaggy baksana bakayım, gelen var mı giden var mı? Sen de hiç yardımcı olmuyorsun Shaggy ya. Gidelim biz. Aha arkadaşlar şu yukarıdaki futbol sahasında birazcık yanlayalım. Chucky'yi indireceğim. Chucky'nin etrafına dönmek istiyorum biraz. Chucky'yi böyle korkutalım biraz. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeşil yansın. Allah duramadık. Yandı yandı. Ya bunların geçmesine daha çok var. Ben en iyisi şuradan sollayayım hepsini arkadaşlar. Hoppa. Ya abla ezileceksin, çekil ya. Oo, herkes oynamaya geliyor. Bugün çok dolu değil herhalde burası. Bir gidelim bakalım. Şöyle sağdan geçersek. Ee, arkadaşlar mis gibi oldu işte. Şu sağda birazcık yanlayalım. Bitişi böyle yaparsak çok güzel olur. Hadi lan in Chucky, in in. Dolaşacağım ben. Ben senin etrafında biraz dönmek istiyorum. Arabayı boşa yaptırmadım ben.
Tamam lan indim işte. Dön etrafında.
Arkadaşlar Chucky niye bu kadar sinirli ya? Valla Chucky'yi şimdi essem mi acaba? Valla çok sinir oldum Chucky'ye. Dönelim biraz. Chucky izle izle. Bu sana gelsin. Yan yan virajda koptu kayışlar. Göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Evet böyle dönelim etrafında Chucky. Chucky toz duman ettim seni Chucky. Ne oldu? He, sen dönebilir misin böyle? Ee, anız... <coughs> Arkadaşlar sunroof'a çıkmış, duymadım ben ya. Sunroof'a çıkmış. Öf, içerisi toz duman oldu. Chucky, Shaggy şuradan klimayı açsana klimayı. Oh, neyse şuradan dönelim şöyle. Chucky de. Yalnız Chucky ne korkusuzmuş arkadaşlar, bakar mısınız? Hiçbir tepki vermiyor, anca bakıyor. Chucky essem mi acaba şöyle bir essem bence kendine gelir. Allah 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 Allah. Tamam. Şöyle dönelim arkadaşlar. Dönmeye devam ediyorum. Tofaş hala dönüyor. Bence bu kadar yeter. He? Ne diyorsunuz? Şöyle. Hoppa bak böyle dururum işte. Hatta da çek hatta. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bugün ne yaptık? Arkadaşlarımızı Tofaş'la okuldan aldım ve birazcık e, otobanda munzurluk yapıp makas attık. Geldik burada kapalı alanda e, drift yaptık. Böyle arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Bay bay.